Apple, televizyon deneyimini bir adım öteye taşıyor. Yeni tvOS 26.1 güncellemesi artık yayında. Bu sürüm Apple TV uygulamasına yepyeni bir görünüm kazandırıyor. Artık AppleTVPlus markası yerine sadece Apple TV ismi kullanılıyor. Yeni simge, canlı renkler ve sade tasarımıyla dikkat çekiyor. Performans tarafında da fark hissediliyor. Uygulama geçişleri daha hızlı, video akışı daha akıcı ve WiFi 6E performansı güçlendirildi. Ayrıca AirPlay bağlantı kararlılığı da geliştirildi. Apple bu güncelleme ile tüm ekosisteminde istikrarı artırıyor. Sen de ayarlar menüsünden güncellemeyi hemen indirip yeni deneyimi keşfedebilirsin. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutma. Teknoloji dolu günler dilerim.